<sighs> Ne? Ne dedin Kuzey? Kanki? Dur ya göremiyorum. Dur dur ben sana alayım. Ne aleykümselam kanki. Ben biraz sürekli oynayacağım ya, çok sıkıldım. Minecraft'ta bugün oynarız da sonra oynarız. Ne? Paşamız gel. Ha, bu yanlış. Ha. Ben uyandım da şimdi canlı yayın çekeceğim. İşte yalnız da sıkılıyorum çünkü evde tek başıma. Canlı yayın yapsam güzel olur işte. Tek başıma oynasam sizle konuşmuş olurum diye. Neydi bu? Bu ya, neydi? Ben bunu elması çıkarmam lazım. Ha, efendim. Ben bunu elması çıkarmam lazım bu arada. Elması çıkarmak önemli ya. Ne göndermeyi? Ne göndermesi canım? Ben, ben ne olduğunu bilmiyorum ki. Ne oldu ki? Ne göndermesi? Ben sana bir şey mi gönderdim bilmiyorum ki.
Where's the food? The girls?
Kafamda yer şu anda yok yani. Şu anda çok bir şey hatırlayamıyorum. Adam da güle gülüyor yani.